Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bulgaristan'ın meşhur tatlısı saraylıyı yapıyorum. Öncelikle kaseye bir adet yumurtayı alıyorum ve spatula yardımıyla karıştırıyorum. Ardından kaseye 1 su bardağı soğuk süt ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Kaseye 1 yemek kaşığı tuzsuz tereyağı ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Kaseye azar azar un ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ben bu tarif için yaklaşık 4 su bardağı un kullandım. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hamuru elle yoğuruyorum. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hamurun kıvamı videodaki gibi olmalı. Tezgaha un serpiyorum. Hazırladığım hamuru tezgaha alıyorum. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Hazırladığım hamuru 12 parçaya bölüyorum. Beni bu video ile tanıdıysanız kanalımı ziyaret ederek diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Böldüğüm parçaları bezeler haline getiriyorum. Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz.
Videolarımı beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hazırladığım hamurları dinlenmesi için kenara alıyorum. Tatlımın şerbeti için tencereye 3 su bardağı şeker ekliyorum. Şekerin üzerine 500 mililitre su ekliyorum. Tatlım sıcak, şerbetim soğuk olacağı için şerbeti erken hazırlıyorum. Tencereyi ocağa alıyorum. Şerbetim kaynadı. Kaynayan şerbetimin içerisine 1 çay kaşığı vanilya ekliyorum ve karıştırıyorum. Ardından şerbete birkaç damla limon ekliyorum ve karıştırıyorum. Şerbetim hazır. Tezgaha un serpiyorum. Hazırladığım bezelerden birini tezgaha alıyorum ve oklava yardımıyla yufka açıyorum. Videolarımdaki tariflerimde evde olan malzemelerle değişik ve lezzetli tarifler çekmeye çalışıyorum. Bu tariflere ulaşmak için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Çok lezzetli ve bir o kadar da kolay olan bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Hazırladığım yufkayı üzeri açık bir şekilde kenarda bekleteceğim. Bu işlemi yapma sebebim daha sonra oklavaya sarılarak yapılan bu tatlının hamur olmamasını sağlamak. Tezgaha un serperek diğer yufkayı da açıyorum. Bayram için değişik ve lezzetli bir tarif arıyorsanız bu tarif tam size göre. Bu tarif sunumu ile göze hitap edecek, lezzeti ile midenize hitap edecek. Bu tarifi denediğinizde tarifin bağımlısı olacaksınız. Tavaya sıvı yağ döküyorum ve fırça yardımıyla yağlıyorum. Üzeri açık bir şekilde kenarda beklettiğim yufkayı tezgaha alıyorum. Yufkanın içerisine biraz toz şeker serpiyorum.
Şekerin üzerine ince öğütülmüş ceviz serpiyorum. Yufkayı oklava yardımıyla videodaki gibi sarıyorum. Bu işlem sırasında yufkayı çok sıkı sarmamak yufkanın oklavadan kolay çıkmasını sağlayacak. Ardından yufkayı oklavadan çıkarıyorum. Yufkayı iki parmak genişliğinde videodaki gibi kesiyorum. Çok lezzetli olan bu tarife hala bir şans vermediyseniz mutlaka bir şans vermelisiniz. Kestiğim yufkaları yağladığım tavaya videodaki gibi yerleştiriyorum. Siz de bu bayram için baklava yapmak yerine bu tarifi yaparak değişiklik yapabilirsiniz. Bu tarifi denediğinizde daha önce neden bu tarifi denemediğiniz için pişman olacaksınız. Diğer yufkayı tezgaha alıyorum. Aynı işlemleri bu yufka için de gerçekleştiriyorum. Evinize gelen misafirleriniz bu tarifi çok sevecek. Kestiğim dilimleri aynı şekilde yerleştiriyorum. Beni bu video ile tanıdıysanız kanalımı ziyaret ederek diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Bu tarifi denediğinizde tarifi çok seveceksiniz. Bir sıra bittikten sonra diğer sıraya kesilen yufkaların konulurken çok üst üste konulmaması bu tatlının daha güzel pişmesini sağlayacak. Bu tarifi evinize gelen misafirler için yapabilir ya da bayramda değişik tarifler yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bu tarifi çok seveceksiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ tavaya alıyorum. Üzerine 125 gram margarin ekliyorum.
Tatlım hazır. Tatlımın üzerine hazırladığım yağ karışımını gezdiriyorum. Bu tarifi yediğinizde tarifin bağımlısı olacaksınız. Bu lezzet sizi çok şaşırtacak. Saraylıyı 190 derece fırında pişiriyorum. Saraylı pişti. İlk sıcaklığı çıkan tatlımın üzerine soğuyan şerbeti döküyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı, videolarım hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Tatlım şerbetini çekti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.